TVdaniska'dan herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videoya hepiniz hoş geldiniz. Biraz koşturdum. Çok heyecanlıyım. Evet, 2 Aralık 2015 ABD'nin Kaliforniya eyaletinde iki kişi bir tane partiye gidiyor. Ve partiye giden herhangi biri gibi böyle çok normal bir şekilde silahlarını çıkartıyorlar ve 14 kişiyi öldürüp 21 kişiyi yaralıyorlar. Neyse, polis ekipleriyle 4 saatlik bir çatışmanın ardından polis o iki kişiyi etkisiz hale getiriyor. Ayrıca FBI ekipleri o iki kişinin bir tanesinin telefonunu almayı başarıyor. O kişinin kullandığı telefon modeli iPhone 5C'ydi arkadaşlar. Telefonun kilidini açmaya çalışıyorlar. Yok, açılmıyor. Ne yapalım ne yapalım diye düşünürken de mahkemeye gidiyorlar. Ve mahkemeden çıkan bir kararla Apple'dan bu telefonu açmasını talep ediyorlar. Apple, bu telefonu sen yapmadın mı? Evet. O zaman bu telefonu bize açacaksın. Apple ne yaptı sevgili dostlar? FBI'ya ve mahkemeye hayır dedi. Hayır, hayır, hayır. Telefonu açmayacağız dediler. Aa, bir telefon firması Amerika Birleşik Devletleri hükümetine hayır mı diyor? Bir de ne için? 14 kişiyi öldüren bir sanık için. Hani bir siyasi sebeplerden dolayı tutuklanan ya da işte hani ne bileyim küçük bir suç işleyen birisi olsa hani tamam diyeceğim ama biz burada bir katilden bahsediyoruz. Ama Apple hayır diyor. Apple şirketi arkadaşlar geçtiğimiz bu yılda 355 milyar dolarla dünyanın en değerli markası haline geldi. Biz şimdi büyük bir şirketten bahsediyoruz. Bu şirketin bütçesi bazı ülkelerin yıllık bütçesinden bile daha fazla. Ve öyle hale geldi ki Amerikan hükümetinin istihbarat ve güvenlik gücü olan FBI'ya hayır diyor. Haklı olsan dahi senin istediğini yapmayacağım diyor. İşte sevgili dostlar, bu videoda cevabını bulmaya çalıştığımız soru. Apple nasıl bu hale geldi? Her başarılı bir şirketin arkasında hep iyi bir girişimci vardır. Hikayemizin girişimcisi de işte Steve Jobs. Steve Jobs arkadaşlar zamanında teknoloji dünyasında bir simge haline gelmişti. Çünkü dünyanın en başarılı ürününü keşfetmişti. iPhone. Steve Jobs Apple'a geri döndüğü o 10 yıllık süreçte işletme tarihinde en büyük sarsıntı yaşanmıştı. Bu 10 yıllık sürecin içerisinde dünya tarihinde en başarılı ürünler ortaya çıkmıştı. İşte i ürünleri, iPod, iPhone, iTunes, iPad. Her yıl Jobs amca sahneye çıkardı ve Worldwide Developers Conference adı altında düzenlenen konferansta yeni bir ürün tanıtırdı. Ve sahneden inerken de böyle görüşürüz gençler diyeceğine ha and oh one more thing deyip dünyayı değiştiren yeni bir ürün tanıtırdı. Ha sanki unutmuş. Önce iPad, sonra iTunes, ardından işte Apple'ın kahramanı iPhone. Ama iPhone'dan yaklaşık bir 4 yıl sonra tam olarak 2011 yılında Steve Jobs ölüyor. Ve 10 yıllık görkemli serüvenin sonuna geliniyor. Aa, Jobs arıyor. Alo. Efendim Jobs. Jobs? Şimdi tabii bana soracaksın. Steve Jobs yaşasaydı Apple daha çok büyüyebilir miydi? Valla açıkçası bilmiyorum. Çünkü Steve Jobs şirketin başında bulunduğu süreçte hani evet belki çok iyi başarılar elde etmiş olabilir ama Jobs sevgili dostlar çok iyi bir insan da değil. Jobs şirketin içinde hep sorun çıkartan birisiydi. Kendisi kibirli, egoist ve inatçıydı. Bu yüzden ölümü yeni şeylerin keşfedilmesini yavaşlatsa da şirket Tim Cook'un idaresi altında büyümeye devam ediyor. Yeni efsane şeyler keşfetmeye gerek kalmadan zaten keşfedilmiş şeyleri geliştirmeye çalışıyorlar.
Bu arada kayıttayız değil mi? Scott Galloway, The Four kitabında diyor ki Apple'ın bugünkü konuma gelmesi için Jobs'ın kullandığı bir pazarlama stratejisi var. Jobs, Jobs, Jobs. Luxury Industry. Apple iyi kazanç elde edebilmek için pazardaki eksiklik tekniğini kullanmayı tercih etti. Yani pazardaki açığı keşfetti. 2016 yılında Apple telefon piyasasının %14'üne sahipti. Samsung şirketi ise piyasanın %20'lik oranına sahipti. Gerçekten mi Siro? Evet dostlar, gerçekten. Peki Apple piyasanın kazancından ne kadar kazanç elde etti biliyor musunuz? %80 sevgili dostlar. Peki Samsung ne kadar elde etti? %14 arkadaşlar. Siro sen ciddi misin? Tabii ki de arkadaşlar, gerçekten ciddiyim. Düşünsenize, piyasanın sadece %14'üne hakimsiniz ama elde ettiğiniz kazanç piyasanın %80'i. İşte bunun sebebi de luxury brand arkadaşlar. Lüks markalar. Bu markaların sana sattığı şey elde görülebilen bir şey değil. Yani sana şöyle demez. Sen bu ürünü şu şu sebeplerden dolayı almalısın demez. Demez. Bu markalar sana hayal satıyor. Ürünümüzü satın aldığın zaman bir üst tabakaya geçeceksin imajını koyuyor. Sana fayda sağlayan bir şey satmaktan ziyade bir markanın ismini satıyor. İşte Scott Galloway'e göre Apple normal günlük hayatta kullandığımız bu cep telefonunu lüks marka haline taşıdı. Apple insanları telefonu alo demek için kullanan bireylerdense fotoğraflarda telefonun arkasındaki elmanın gözükmesini isteyen bireyler haline getirdi. Daha iyi.
Kırıldı.
Android Allah'ta. Apple'ı değerli kılan şey sadece kullanıcılara sunduğu deneyim değil. Apple sana bir marka satıyor, bir isim. Tabi bu olay Apple'ın kullanıcılarına başarılı cihazlar sunmadığı anlamına gelmiyor. Tam tersi, Apple çok iyi deneyim sunuyor. Ancak birçok insan bu kadar pahalı bir cihazın özelliklerine gerek duymadığı halde bu telefonu sadece ben iPhone kullanıyorum demek için alıyor. Sadece şekil olsun diye, hava atmak için. Ve bu da Apple'ın ne kadar başarılı bir pazarlama stratejisi kullandığını gösteren örneklerden bir tanesi. Ve dediğim gibi Apple sadece bir teknoloji şirketinden ziyade lüks bir marka. Forbes dergisine göre arkadaşlar iPhone XS Max'in maliyeti 450 dolar. Şirket onu ne kadara satıyor sizce? 1250 dolar arkadaşlar. Çünkü sen burada bir telefon satın almıyorsun. Sen burada bir hikaye satın alıyorsun. Arkadaşlar, Apple şirketi diğer şirketler arasında en yüksek bağlılık oranına sahip olan şirket. iPhone kullanıcıların %87'si telefonlarını sadece iPhone'la değiştireceklerini söylüyorlar. Ama Samsung'un oranı mesela %58. Apple'ın da daha pahalı olmasına rağmen. Hatta telefonun yanında ne kulaklık ne de şarj aleti geliyor. Ama insanlar hala iPhone alıyor. Tüm bunlar yüzünden sevgili dostlar 2019 yılında 900 milyon kişinin aktif bir şekilde iPhone'u kullandığı bilgisi paylaşılmıştı. Bu ne Silo? 1 milyar kişi iPhone mu kullanıyor? Ve bu kadar pahalı olmasına rağmen. Evet, bu kadar arkadaşlar. Ben size az önce iPhone'un ücretinden bahsetmiştim. Şirketin kazancından da bahsetmiştim. Hatta bu kazançla kaç tane lahmacun alabileceğinizi de söylemiştim. Tabii şöyle bir şey de var arkadaşlar. Siz bu parayı verirken de siz bir telefondan ziyade siz bir hikaye satın alıyorsunuz. Hikaye mi? Evet, hikaye. Az önce de söylemiştim. Mesela arkadaşlar bu tişörtü görüyor musunuz? Bu tişört arkadaşlar yaklaşık olarak 3,5 milyar dolara satıldı. NBA tarihinde satılan en pahalı tişört. Bu tişörtün maliyeti normalde 50 doları geçmez. Ama bu tişörtün bu kadar pahalıya satılmasının sebebi arkasında bir hikayenin olması. Hikaye. Bu tişört ünlü basketbolcu Kobe Bryant'a ait olması her şeyi değiştirdi. 2020 yılında oyuncunun ölümünden bir yıl sonra satıldığı için bu kadar pahalıya satıldı. Tişört çamaşır makinesine gireceğine açık artırmaya girdi. Hikaye normal değeri olmayan bir şeyi eklediğin zaman değerini ne kadar yükseltiyor. Bakın mesela Tesla. Tesla'yı satın alırken sen bir elektrikli araç satın almıyorsun. Sen Elon Musk'ı satın alıyorsun. Mesela sen bu tişörtü satın alırken sen bir tişört satın almıyorsun. Sen bir adam satın alıyorsun. Tişört değil, adam adam. İşte iPhone da aynı şekilde. Sen iPhone'u satın alırken sadece bir telefon satın almıyorsun. Sen bir hikayeyi satın alıyorsun. Ve işte bu yüzden Apple Amerika hükümetini karşısına alıp hayır diyebildi. Kullanıcılarımın bir tanesinin telefonunu ne olursa olsun açmayacağım dedi. Çünkü bu benim hikayemi bozabilir ve hikayem bozulursa da ben biterim dedi. Bu yüzden arkadaşlar hikayenizi ne olursa olsun korumanız lazım. Kanala abone değilseniz de abone olmanız lazım. Videoyu beğendiyseniz de beğen tuşuna basmayı unutmamanız lazım. Ben izninizle gidiyorum. Biraz işlerim var çünkü. Hadi. Alo. Elma gözüküyor mu elma? Aa.